Merhaba arkadaşlar. Minecraft Sade Survival'ın ikinci bölümüyle karşınızdayız. Şimdi bu çocuk adam var ya. <laughs> Yok. Canım çok az. Buraya nasıl geldin diye soracak olursanız. Video arkasında biraz kastım değil, birazcık gezdim. Minecraft'taki yemek yeme sesleri bence iğrenç. Nerede o çocuk adam? Dur dur. Çok kaşındı o, çok kaşındı. Çok kaşındı. Hangi adam bulaştığını bilmiyor. Dur biraz bir şey yapayım. Üf. Bam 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 bam. Bir tane de balta yaparsak. Bak şimdi abi bak. İkincisine gidecek. Biliyorum oğlum öyle şeyleri. Oy. Oy. Ha, iki normal şöyle bir kritik, bir kritik bir şey gidiyor. Aa evet, buzullardan gidiyorduk. Buzullardan da açılacağız. Çünkü bu orman çok iç karaltıcı bir orman. Tahtası güzel ama iç karaltıcı.
Crafting mi? Ha, bu tuzlar. Dur lan neymiş? Tatlı meyveler. Ha. Minecraft senin Türkçe çevirene edeyim şimdi ya. Java daha güzel. Kesinlikle Java daha güzel. Anlaşalım. Java daha güzel. Java daha güzel. Bunu kırınca bir şey geliyor mu? Hayır, özür dilerim. Çalalım. Orada bir tane daha var. Bir 5 dakika olmuş. İlginç. Şimdi 7 dakika sonra videoyu bitiriyoruz. Ama 7 dakika sonra yani 50 yıl. Şimdi bu crafting'i alalım. Yolumuza devam edelim. Önce buradaki buzul yolundan biz tersine mi gidiyoruz? Bu tarafa gidelim. Kesinlikle. Şimdi buzulların çıkması lazım. Creative'e geçip varayım mı ya? Yaparım bu arada. <laughs> Bu ormanda dur. Başka zaman şeker kamışı bulamayız. Alalım bunları, önemli şeyler bunlar. Yoksa yerim bunları. 5. Seri böyle kıracağım hepsini. Yani çok mantıksız yani daha sessiz ama uğraştırıyor. Tek vuruşta daha git diye gitsin ya. Yani buzullar gördük bu arada. Bu orman hiç görüntü yok. Evet, ben büyük bir hata yaptım. Pek büyük değil aslında. Şöyle düşün. Normalde <laughs> bazı hatalar var. Allah korusun. Sizin de like atmanız gerekiyor biliyorsunuz değil mi? Tabii ki de. Hepsini yeneceğim. İşte arkadaşlar bu sevgi değil. Öldükten sonra <laughs> kurtardı. Ölmüş adamı kurtarmaya. Dur dur, tilkiyi zorbalık yapıyorlar. Bu sefer sizi koruyacağım. Tavşan sen yürü.
Hah, tavşan mı saldırıyor? Kurtlar Vadisi. Bak şimdi bunu alacağım, nasıl da gelecek. 9, 9, 9. Lan ben yemiyorum, sana veriyorum ya. Oha, benim ne ara bu kadar şeyim gelmiş. Keşke sana vermeseydim pislik. Creeper. Ya ama şimdi ya. Buzulların keyfi bu şekilde mi çıkar? <laughs> Yanında da Creeper. Belki tarafı seçeceksen de ölürsün. Eşittir bu. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Oha lan, driftçi Kamil'e benziyorum. İşte burada drift atıyorum. Bir de buzlarda da drift atılıyor. Bu küçük drift. Küçük drift. Çöl. Değil, yine orman. Tam buzluklardan devam ki. Kum görünce bir an sevindim. Ya biz full ladin dünyasında mı doğduk? Evet, bunun yakına gidersem GG miyim? Hayır. <laughs> Öyle olsaydı şimdi tuzak sisteminde 40 defa yapmıştık. Oha! Çok güzel gözüküyor. Videomuzun bitmesine son 3 dakika. En fazla 15 dakika daha sonra çekerim. Şimdi kaskı isterdim ama istemem. <laughs> Ya ama bir bulaşmayın, bir salın ya. Dur, buzluklar burada devam ediyor. Buzluklardan devam ki. Ben bu ormanı hiç sevmiyorum. Video arkasında dolaşacak olabilirim. Çünkü bu ara Creative'e geçip düzgün bir yer mi bulmaya çalışsam diye düşünüyorum da arkadaşlar. <laughs> Hala buzluk varmış ileride, çok güzel. Buzluklardan da bir ara soracağız. Şimdiye kadar buzluk <clears throat> Belerdim gördüm. Ali'nin tahtası evlerde güzel başındaymış gibi bir his veriyor. Görün şeyin. Ladin kütüğünün tahtası ama şeyin yani ormanın ta kendisi böyle kapkaranlık, sanki Herobrine fırlayacakmış gibi bir havası var. Burada oraya pencereyle şey açmışlar resmen cüceler için.
Aha, dur dur dur. <laughs> Bakalım şurada iki tane pencere. Şurada da kapı. Çok tatlı ama giremiyorum. Bence oyunda eğilince bir blok olmamız lazım. Bu daha mantıklı Mojang. Bu daha mantıklı Mojang. Oyna. Grappling hook ekle. Oyna Spider-Man'e ekle. Burada da bina yok. Yani şu buzullarda mesela. Kostüm de çok ince. Ha, bu arada Marvel'la ilgili bir konuşma videosu yapalım mı? Ne düşünüyorsunuz? Çünkü yapacağım. Aklıma bak. Yunus neden bu garip geldi? Çok güzel olmuş. Lan Mojang neden bu kadar hızlı tekrar değiştirsin daha iyi. <laughs> Neden bu kadar yavaş değiştiriyorsun diyelim o zaman. Ay bunlar umarım bitmez. Aa, dur dur, oradaki krallığın arkasında her zaman başka bir yer vardır. Oradaki krallık. Aa, bir dakika, biz oraya geçtik mi çoktan? Farkında değil miyim? Aa, biz karlı ovalara gelmişiz. Yes be, farklı biyom. Bam bara bam bam bara bam bam bara bam bara bam bam bara bam bam bam. Diğer bölümde madende maceraya atılırız. Ya yorumları açayım mı diyorum da. Açayım mı? Yedim bir tane şurada. Ay. Bir de vurdukça vuranmış. Vurdukça vuranmış. Ne? Gel kardeşim gel, hareket yapıyor. Bak şu. Böyle yapıyor. Lan 20 dislike var lan. Bu arada size dislike atmayın. Yoksa atmayın. <laughs> Ya kardeşim bir dur ya. Aa ben şimdi yayında da hocam. Ben bu videoyu burada bitiriyorum. Görüşürüz. Video arkasında bir yerlere gitmeyeceğim. Evet, bu bakın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. <laughs> Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun.